Ben Ziraat Mühendisi Cenk Şen, Uludağ Üniversitesi Bahçe Bitkileri bölümünden mezunum. Sakarya Pamukova ilçesinde bağlı Turgutlu Mahallesi'nde iki yaşlı şeftali fidanlarımızda yaz budaması uygulamasını göstereceğiz. Normalde budama iki kısma ayrılıyor. Kış budaması ve yaz budaması şeklinde. Yaz budaması tamamlayıcı budama şeklinde uygulanıyor genelde. Ama çiftçilerimiz iş yoğunluğundan dolayı yazın bunları uygulamıyorlar ama yapılması gereken bir uygulama. Genel olarak bakıldığı zaman bu fidanlarda ilk olarak taç dediğimiz kısım, bunlar goble terbiye sistemiyle terbiye edilmiş bu budama sistemi. İlk olarak 40-50 santimin altındaki dallarda, bunlarda istemiyoruz bu dalları. Çünkü sürüm ve ot ilacı uygulamalarında zarar veriyor. O yüzden ilk alacağımız dallar bunlar. Kesimleri yaptık. Daha sonra ağacı böyle karşıdan baktığımızda obur gelişenler var, dik gidenler, ağacın içine doğru gelen şeyler. Bunları almazsak eğer yazın hastalık ve zararlardan sıkıntı yaşarız. Çünkü zirai uygulamalarda ağacın gövdesinin içine girmesini zorlaştırır bu uygulamalar. O yüzden bu içe gidenleri alıyoruz. Genel olarak bu içini aldık. Şu içe gidenler var. Bunları sıfır şeklinde alıyoruz. Bunlar. Şeftali özelinde meyve dalları kurşun kalem kalınlığı dediğimiz dallarda oluşur. Genel olarak çiçek gözü oluşumu Temmuz ayıyla Eylül ayında son bulur. Temmuz ayında başlar, Eylül ayında son bulur. O yüzden bu yana giden kılçıklar bizim meyve dallarımız olacak bir dahaki sene. İlk 5 yıl yaz budaması çok önemli meyvelerde. Hem kışın iş yoğunluğumuzdan dolayı bu kesimi yaptığımız zaman kışın daha çok rahat ediyoruz. Yani içe gidenleri ve çıkacak dalları aldığımız zaman kışın işimiz kolaylaşıyor. Uzun günlerde bu uygulamaları yapmamız daha mantıklı oluyor. Bu liderimiz, bu fidan 3 daldan terbiye edilmiş goble şeklinde. Burada şu lidere rakip oluyor. Bu ana dalımız goblenin, bu yardımcı dalımız. Bu şekilde ağacı açıyoruz. Genel olarak şimdi uygulama yaptığımız zaman zirai ilaç bu şekilde ağacın gövdesine girmiş oluyor. Yani böcekler genel olarak böyle sıkışık hava almayan yerlerde daha fazla gelişim gösteriyor. Şu alta gidenler eğilecektir zamanla. Bunları alıyoruz. Bu şekilde. Çok alçakta dal istemiyoruz. Şunları alıyoruz. Bunlar seneye sürer zaten. Bunları bu şekilde yaptığımız zaman senedeki işimiz rahatlıyor. Şu içe gideni de alıyoruz.
Genel olarak bu ağaçta böyle. Diğer başka bir ağacımıza geçelim. Bu ağaca geçtiğimiz zaman yine bakıldığı zaman içerisi çok karışık. Hava almıyor. Yine içe giden obur dalları alıyoruz. Obur sürgünleri. Bu şekilde ağacımızı açmaya çalışıyoruz. Bu şekilde ağacımızı açmaya çalışıyoruz. Burada kıştan uç vurumunu yapmışız. Burada sürgünler birbirine, lidere çok rakip. Bunu bu şekilde açıyoruz. Bu liderin devam etmesi için şu üste giden dalı bu şekilde.
Lider ana daldan devam edene mi lider diyorsunuz?
Aynen, bu üç daldan oluşuyor. Bu lider büyüyecek. Bu arkadan baktığımız zaman balık kılçığı gibi şunlar. Şunu da alıyoruz. Bakın şunu gösterdiğim zaman şöyle baktığımız zaman bu liderimiz olmuş oluyor. Bu rakip dal ve alttan çıkan dal. Bunu alıyoruz. Çok eğik ve bu lider oluyor. Şunlar yardımcı dal hazırlıyoruz yani kışa. Bu büyüyecek, devam edecek. Bunlar yardımcı dal şeklinde arkadan baktığımız zaman balık kılçığı şeklinde oluşacak. Dalın ana yapısı. Şu mesela çok alçak. Bunu kesiyoruz. Şu da çok alçak. Yani şu demiştim ya, kurşun kalem kalınlığına geldiği zaman şu meyve dalı ama bu meyve bindiği zaman sene bu şekilde çok aşağı gelecek. Yani sürüm işleminde
Meyvede olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz?
Şimdi şu yaprak koltukları var. Bunlardan farklılaşmaya başlayacak. Temmuz ayından itibaren çiçek gözü oluşumu başlayacak. Burada genelde ortada yaprak gözü olur. Kenarlarda iki tane şişik çiçek gözleri oluşur. Bu çok aşağıda olduğu için bunu kesiyorum sıfır şekilde.
Yani meyve yere değmesin diye.
Aynen, yere Aynen.
Ağırlaştığında değil mi?
Yani sürüm işlemlerinde sıkıntı yaşarız yani.
Şimdi Anladım.
Mekanik olarak buna çarpar, ağaç zarar görür. Veya ot ilacı uygulamaları var. Onlarda sıkıntı yaşayabiliriz.
Şimdi seneki budamada bu ana dediğiniz şeyleri nereden budamamız gerekiyor? Nereden kesmemiz gerekiyor?
Şimdi bakın bu devam edecek. Şu lider demiştim. Bunlar yardımcı dal. Bakıldığı zaman bu bayağı büyür yani. 2,5-3 metreye kadar, yaz sonuna kadar, Eylül-Ekim'e kadar bu büyümesini devam eder. Genel olarak meyve fidanlarında kış budamasında 3'te 1 oranında dalları kısaltma vardır. Bu lider olacak. Bu her zaman bu yardımcı dal kesim noktası 45 derece olacak. Yani bu koltuk dalımız gibi düşünün. Ve ağaç çıkıldığı zaman bu buna şeklinde bu dala basarak toplama ve diğer seyretme işlemlerini bu şekilde yapabiliriz.
Evet.
Bakın şu da çok dik giden bir dal içeri doğru. Bunu da alıyoruz. Şu içe gidenleri, ağacın bu tarafa gidenleri alıyoruz. Şurada bakın yine Kıştan tepesini vurmuşuz. 3 tane çok sert şekilde şey yapmış. Ben şu dalı seçiyorum. Biraz daha dışa bakıyor. Şunlar biraz daha bu dala yakın. O yüzden bunu seçiyorum. Ve bu kesimde de yazın olduğu için tam sıfır kesmiyorum. Şu şekilde tırnaklı kesip yaparak, çünkü bu dal çok sıfır kesip buradan ayrılabilir. Bu şekilde bunu kışın bunu kuruduğu zaman geriye doğru bunu buradan sıfır yapacağım.
Amatör şekilde budama yapanlar meyveye ne tür zararlar verirler?
Obur sürgün oluşumu, yani sert kesimlerde obur sürgün ve verime yatmayı geciktirir. Yani dengeli bir kesim, ne çok az ya da çok sert bir kesim yapmıyoruz. Dengeli bir şekilde terbiye sistemini oluşturuyoruz ilk 3 yıl. Genel olarak budama ve terbiye tamamlayıcıdır. Yani terbiye ilk yıllarda uygulanır. Budama ağaç ömrünün devam ettiği sürede uygulanır.
Bu ağaçlar kaç yaşında?
Bunlar ikinci yaprak yazında, yani ikinci yapraklanışı bunların 2 yaşlı. Yani bu kış sonunda 2 yaşını dolduracaklar.
Her yaprağın sonunda bir yaş mı dolmuş oluyor?
Aynen, bir yaş şeklinde oluyor.
Şu anda 2 yaşında bunlar değil mi?
Bu 2 yaşında aynen.
Yaz budaması yapıyoruz.
Yaz budaması.
Evet. Sayın hocam, obur sürgünün ne gibi bir zararı var meyve alınmazsa şayet?
Bunlar çok dik gelişir. Yani genel olarak dik geliştiği zaman ağacın alt kısmını gölgeler. Genel olarak çiçek gözü oluşumunun en önemli şey ağacın, yani çiçek gözünün en az 6 saat günde güneş ışığı alması lazım.
Güneş görmesi.
Yoksa alt etekler dediğimiz güneş görmediğinden dolayı meyve bağlamaz ve kurumalar meydana gelir genel olarak. Ve de dediğim gibi ilaç uygulamalarında bu içe gidenleri almazsak
İlaç her tarafı görmez diyorsunuz.
Aynen, ağacın içine girmez. O da bizim hastalık ve zararlarla mücadelemizi olumsuz yönde etkiler.
Tırnaklı kesim dediniz. Neden? Yani sıfır alsanız olmaz mı?
şimdi Şurada mesela bu yıllık sürgün, tam bunu sıfır kestiğim zaman bu yeni bağlantı sağlıyor. Yani bu ana lidere yeni bağlantı sağlıyor. O yüzden rüzgarda mesela rüzgar yağışlardan dolayı bu kırılabilir. Ama bu tırnaklı kesimi yaparak bunu kışa kadar bu kuruma sağlayacak buraya kadar. Bunu sıfır gelip buradan keseceğim kışın. Bu kalınlaşmış olacak yani kış sonuna kadar, yaz sonuna kadar kışın bunu kalınlaştırmaya çalışacağım.
Bir meyve ağacına budama, bakım, yani her an eliniz üzerinde olması gerekiyor, doğru mu?
Aynen, yani bir çocuk gibi bununla ilgilenmeniz gerekiyor. Yani ağacı dikip sadece kışın budamacılara getirip bu şekilde değil yani. Kendiniz bu şekilde yazında işçiliğini yapmanız lazım. Yani çok büyük bahçelerde de kışın yövmiyeler pahalı olduğu için bu seneden yazdan uzun günlerde bu işlemleri yapmak daha mantıklı yani. Yazın bunları uygulamamız gerekiyor.
Sayın hocam, genel olarak budamanın bize ne gibi faydaları vardır? Getirisi nedir?
Ya,
budamasak ne olur?
Yani çoğu meyve türünde budama önemli. Yani şeftali için zaten şeftali yıllık sürgünlerde meyve oluşur. O yüzden sert kesimler yapmamız lazım. Yani biraz daha yıllık sürgün, bu sürgünleri oluşturmamız lazım meyve bağlattırmamız için şunları. Genel olarak meyvelerde yaz budaması tamamlayıcı budama şeklinde uygulanması gerekiyor.
Yıllık sürgünden meyve yetiştiren başka meyveler var mı?
Genel olarak çoğu meyve çok yıllık, yani meyve türüne göre değişiyor. Çok yıllık dallar üzerinde meyve oluşur. Genel olarak incirde de yıllık sürgünlerden sürer.
Evet.
O şekilde.
Üzüm de öyle midir? Sanki öyle gördüm ben.
Üzüm yani bir önceki senenin gözleri üzerinden süren dallarda oluşur. Yani aynı sene içinde o gözlerden hem dal oluşur, hem meyve oluşur, hem yapraklar oluşur.
Hı.
Ama şeftalide çiçek gözü ayrıdır. Yani o senenin içinde çiçek gözleri belirgindir.
Hı.
Bunlar da 5. yaşında olan şeftali ağaçları. Genel olarak garneman ağaçları üzerine kurulmuş bahçe. Yine bununla goble sistemi üzerine terbiye edilmiş 3 dallı. Şu an meyve vermiş şeklinde. Genel olarak yaz budamasını Haziran 15'e kadar bitirmemiz gerekiyor. Yani çok geçe bırakmadan Haziran 15'e kadar yaz budamasını bitirmemiz gerekiyor. İlk olarak ilk tacın altından oluşan anaç kısmından gördüğünüz gibi şurada anaç kısmından sürgünler oluşmuş. Bunları kesim işlemini yapıyoruz. Bunların kesilmesi ve şu alttan patlayanı sıfır şeklinde kesiyoruz. Yine şu da çok alçak. Bunu da böyle kesim işlemini yapıyoruz. Giden obur sürgünler var. Bunları alıyorum. Obur sürgün zaten şurada şişlik oluşturuyor yani. Oradan da belli oluyor obur olduğu. Bağlantı yeri şiş oluyor. Bu içe gidenleri alıyoruz. Şurada kesim yerinin yanından obur sürgün oluşmuş. Bu ana dalın zaten şişkinlik yapar. Bu obur sürgünlerin özelliği zeytinde de böyledir. Bu sürgün dik gider ve ağacın bütün enerjisini çeker. Yani bütün besin elementlerini çeker. Ve de aşağısını gölgeleme yapar. Yani çok fazla gölgeleme yaptığı için aşağılar güneş görmediği zaman meyve gözü oluşumu azalır. O yüzden verim düşer. Bunu bu şekilde sıfır alıyoruz. Yine kesim yerinden, genelde bu da kesim yeri kıştan yanında oluşmuş. Bu da kesim yeri. Bunun altından yine bir obur sürgün. Burası yine şişlik verir. Bu dik gidiyor. Bunu da alıyoruz. Yine şurada da bir dalımız var. Bu da dik gidiyor. Bunu da böyle sıfır alıyoruz. Ağacı açıyoruz.